Salam dostlar. Bu gün sizinlə bərabər Minecraft-da qaldığımız yerdən davam edirik. Bu gün sizinlə bərabər belə bir də mod var idi. Burda altım var idi, atərləşdirməyi bilmirdim. İndi onu öyrənmişəm. İndi bir azdan atmağı əhəlləşdirəcəm. Bu qutu sandığı bunların hamısını qoyum. sandıqda yer yoxdur. Bax, bizə lazım olar. Bir dənə bunu götürəcəm. Birazlıq da alma götürsəm yaxşı olar. 你得。<laughs> Niye olmadı? Bir de gel. Dostlar, cehdim baktım YouTube'dan. Ya ben mubam. No, no, open yazılmalıdır burada. Ona basmalıyam birinci. Deha, ha kaptım demel bura vurmalıyım şu an yeni atımız. oh Adı ne olsun yazın ya? Ben de bunun adı sarı olsun. Bel dostlar bu bölümlük bu kadardı. Dostlar... ya bu nedir? Bu kızıl almadan yiyebilir bu. Can çok alsın. əy bu çifləşməyə içində Bəli dostlar, bu bölümlük bu qədər. Daha çox daha çox Minecraft videolarını görməsin istəyirsənsə kanalıma like atıb abunə olmağı unutmusunuz. Bu bölümlük bu qədər. Ya da bir dəqiqə. Mən niyə atma buzdən taxta taxıram. Bundan götürüm takım. Bu daha yaxşıdır. Vura vura at öldürdük. Adı mavi oldu. <laughs> Atımızın son, son halı. 那嗯，也是，嗯。 Bu bölümü bu kadar dostlar. So, bir sonraki bölümde ne çekeyim? Ne de ona biraz insan basayım. Right. Ne getir? Lapis. Ben sözler sözler Türkçe diye ben üzülü sayın. Bu harda dolap Oh, oh <laughs> Be, dostlar, bu ha mı? bu bölümlük bu kadar.